Yani vallahi diskantı açtık. Diskantı biraz da yüksekten açtım ama ben yanına gelmedim, kazandı.
Evet, teşekkürler.
Yani sırf bunu da şey için çekiyorum. Ha tamam, yine çarp.
Güzel. Taktık en azından.
Ya 18-19 dakika çektim. İmanım gevredi, hiçbir şey vermedi. Diskantı yükledim. İki misafirle konuştum. Toparladı, olsun, bir şey olmaz.
50 bin 200 bin oldu.
Ya 50 bin diskant açtık. 200 bin. Üzerimden bir yük kalktı ya. Vallahi sen de Haydar bunalım oldun. Ben sana söyleyeyim. Oynuyorsun, hiçbir şey vermiyor. 100 bin, 100 bin bitti ya.
Hiçbir şey vermiyor.
100 bin bitti, hiçbir şey vermedi ya.
Su gibi ya. Canı istedi mi nasıl atıyor üst üste?
Yani.
6 kere attı. En kötüsüne de siz denk geldiniz bu arada.
Alsanız mı acaba ya? Parayı alsanız mı? Ne yapsanız? Devam mı?
Güzel makine çünkü.
Abi alsak ne yapacağız? Discountlara gidelim.
Yok yani diskantına gidecek ya.
Daha önce de discount aldık. Bu ikinci discount.
Discount'la grant çektik. Grant almışlığımız var bizim ya.
Diskant baktım almışsınız, biraz şeyden almışsınız.
Ben de aldım. Ben dün aldım. 40 küsür.
Seninki de veririz yüksekten ya.
Benim 8500 dolar belki de.
Kasino müdürü tanıdığın var yani, o kadar da yapmayacaksak yani.
Bülent Çelik <laughs> faktörü.
Yani Bülent Çelik bir farkı girsin yani. Siz de beklemiyorsunuz o kadar diskant, doğru mu?
Evet.
Ya işte.
Da biz 35 bekliyorduk.
Ya işte.
35 bekliyorduk.
Ha şöyle.
57 geldi. Dün de aldığı için.
Evet biliyorum, ben geneline biraz yüksekten yaptırdım.
Dün mü bugün mü aldı ya. Teşekkürler.
Lan bir tane de mavi aç şuraya ya.
Az önce onu da attı siz yokken. Minörlü de aldık.
Aldım. Tabii ben yokken denk geliyor zaten de.
Hepsini aldık ya. Grant'la aldık. Hepsini aldık.
Şimdi ilk videoyu paylaşacağım ya şimdi. 18 küsür dakika hiçbir şey vermedi. Millet ne yorumlar yazacak şimdi oraya. Zaten vermez, makineler veriyor mu? Onu bu ikinci videoyu biraz geç paylaşacağım. İnsanlar yapsınlar yorumlarını. Ondan sonra bunu paylaşacağım.
Atıyor abi atıyor. 8 mi 9 çarp.
Ya doğru makina.
Ya doğru makine işte.
Doğru makine üst üste açıyor.
Sana bir şey söyleyeyim. İnat etseydik biz belki daha da yiyecekti o
Aynen.
10-15
1
makineler yani.
dakikada 10-15 dakikada
milyonu yer yine vermezdi.
Ha?
8-9. çarp. 9 olmalı. Bak bize rakamların
İşte budur
Oh.
güzelliğine bak ya.
ya.
Boost olacaktı bunda Bülent abi de.
Hele şükür ya.
Budur be.
Tam boostlukmuş ha.
Ya boş ver bustu şimdi, bir mavi falan da atsa yeter bize. Güzel, çok güzel.
Harika.
Bak, rakama bak ya.
Doğru makineye denk gelmek nasıl güzel bir şey ya.
Doğru makine. Evet.
10.000 dolar aldık.
Yani.
Bak diskantı kestirin, bir şeyler yaptırın, gerisini nakit alın. Şuraya bak, imanımızı gevretti, hemen attı oraya.
Harika.
He, bu da attı. Çok güzel ya.
Sen çek de abi. Çek dedikçe geliyor.
<laughs>
<laughs>
Ha şöyle yüzümüz gülsün biraz ya.
Bunu 15 yapsın ama bunu.
Değil mi?
Hadi.
Evet, 10.000 de attı ki.
Yapsın yapsın.
Ama artık bunu yapmaz herhalde ya.
Yapar ya. Doğru.
Yapsın ya.
Usta iki kere
Doğru makina.
Allah çok güzel ya.
Doğru makina.
Hadi.
geldi bustu. İkisine de çarptı.
Bir tane, son bir tane.
Ben ondan dedim hani.
Çok güzel.
<laughs>
25 bin o zaten.
Harika ya.
50 bin direkt verdi.
Belki de 50 açar. Dün bana açtı.
Belki de 50 açar yani.
Dün bana açtı ama ya 25 açtı.
2000'de.
Güzel.
Ne rakam verdi ya valla.
Vay be. Bas bakayım.
Bak çekim diye ben buna derim ya. 140.
Bak 15-20 dakikada 400'e yaklaştık.
Vallahi çok çok ben de rahatladım yani.
Bir 200 daha alırsak zarar çıkar. <laughs>
Vallahi bak bu videoyu paylaşmayacağım. İlk videoyu paylaşacağım. İnsanlar yapsın. Ya gerçekten oyun bu yani. Hamama girince terliyorsun.
Ha yok 400.
Açmadığı da oluyor ama doğru makineye gelip bu da oluyor yani.
Yok 400'ü geçmişiz. 400. Lan ben 300'lerde diye düşünüyordum.
Evet, o zaman ben 400 ile 600 arası çekiyorum.
Hadi bakalım.
Hadi inşallah.
İnşallah 600 olsun.
İnşallah.
Ne kadar hızlı attı ya üst üste. Çok da çanları da hep güzel verdi yani.
Çok çok yani.
Yüksekten verdi abi.
Rakamlar da yüksekti. Çok iyiydi.
Evet. Grand atmasına rağmen 15'te 5 attı. Şimdi de bir 7'leri beşlese ya.
Bence o 20'yi de şurada riske girsin. Burası çok iyiydi. Hiçbir şey vermedi. Bence orası vereceğini verdi bak.
Değil mi?
Burası mı?
Evet bence.
Çok hala hareketli gibi ama.
Onu da Haydar'ın bence bitti gibi hareket. Sana söyleyeyim Haydar.
Ah be.
O dörtleri göstermeye başladı. Şunun üstüne bir de şu grantı atsa.
Olağanüstü bir çekim olur. Ah devam et ya.
Şimdi biraz önce Tayfun diye bir arkadaşım aradı. Arka tarafta sizi izliyordum. Onunla telefonda konuşuyordum. O da benim videoları izliyormuş işte. Girne'ye gelecekler. Girne'den buraya ziyaretime gelecek. Dedim Tayfun bir çekim yaptım dedim şimdi dedim. Birazdan yükleyeceğim izlersin. Şimdi izleyecek onu 18 dakika makine hiçbir şey vermedi. Hiçbir şey vermedi ya. Vallahi şok oldum ben de.
Çok keyifsiz de.
Red Bull'umu içemedim. Boğazımda kaldı ya. Geri gönderdim diye. Vallahi yarısını da geri gönderdim ya.
Sesimiz soluğumuz kesildi hepimizin.
He aynen aynen.
O zaman 400 bin bu makinede şey olsun.
Ha şöyle.
Güzel.
Tamam.
Daha var var işimiz var daha.
Daha işimiz varmış.
Minör istiyorum şimdi.
Aç bir minör. Recep İvedik bir filminde diyor ya biz ümüğünü sömürürüz böyle koyunu kuzuyu yatırıyorlar böyle. Her şeyinden faydalanıyoruz. Ay.
Makineden ne varsa alalım.
Heh. Ümüğünü sömürelim şunu.
400'e kadar sermayen de var.
Evet şimdi bir şeyler içelim bari.
Evet.
Rahat rahat, keyifli keyifli.
Yani sadece sigara içiyorsun.
Bir şeyler söyle aşkım.
Bakar mısın? İki tane sade kahve verelim. Ben de bir Red Bull istiyorum.
İçemediniz az önce.
Soğuk lütfen. Yarım kalmıştı zaten. Yarım içemedim ki.
Çok güzel verdi ya.
Hayır üst üste ve benim de tam onun üzerine denk gelmem valla muhteşem oldu. Kendi adıma çok sevindim ya.
Evet. Şeyli atsa güzel bir ödeme olur.
Güzel bir doğum günü hediyesi oldu valla. Güzel bir aksiyon yaşadım valla.
Oldu evet. En azından çok da keyif aldık.
Hem vermenin hem almanın heyecanı oldu ya.
3 gündür en güzel makinemiz bu oldu değil mi?
Evet, evet.
Harika.
Ben size söyledim. Makine doğum günü olanlara ayrı şey tanıyor yani. Torpil geçiyor. Bak lan bize açmadı bir tane şu yan tarafa nasıl açıyor?
Biz şişirmişiz demek ki.
O ilk 100 bini kaybettiğimde acayip bir de canım sıkılmıştı. Size ben söyledim bu makineyi çünkü.
Evet.
Çünkü bayağıdır atmıyor grantı.
Ya oluyor işte her şey.
Hiçbir şey vermeden gidince bir de tabii benim de zoruma gitti.
Güzel bir ekran versin.
Yan tarafa.
Canlı yayında bir grand alalım be.
He, şöyle bir daha girdik, güzel.
Güzel.
400-600 arası dedik artık yani bir
600 yapacak gibi.
Evet hadi abi.
600 yapalım yani. De kırmızı mavi atmazsa
Bundan 500'e 3 de çarptık. Fulledi. 200 verdi. Verse 600'ü buluruz.
ben bu çekim üzerine artık bugün çekim yapmam başka. Bitti. Benim için de çok aşırı heyecanlı bir çekim oldu yani.
Ama 3 kere buzluğu açtı. Üçünde de çarptı. Helal olsun.
Ve Grand Lumière'li olmasına rağmen.
Üst üste attı aynen ha.
Üçünde de çarptı.
Evet.
Boost'un yani.
Belgeli kayıtlı.
Evet. Hoş değil.
Kayıt altında.
Vay. Veriyor ya.
Şunun şurasında 600'e ne kaldı?
Ne kaldı ki?
Aynen.
Şimdi bir kırmızı bir mavi 500'ü görürüz.
Güzel.
Çok teşekkür ederim. Kahveler geliyor mu?
Ya da 7'liyi 5'lesek yormaz biz 600'ün üstüne çıkarız. 700'leri de veririz.
<clears throat> Aynen, şöyle 7'liden güzel bir ekran.
O da açtı. <laughs> Makineleri kıvamına getirip bıraktık.
Evet.
Ama hiçbiri bunun gibi açmıyor.
Tabii ya işte.
Bu güzel.
9-950 arası takıldık ama. Kırmamız lazım onu.
İşte burada kaldı. Sizin kahve geldi mi? Geldi.
Geldi geldi. Üniversiteye
Bunu verse güzel olur.
Karpuzları aldım.
Hadi.
Gayet güzel.
Güzel.
Çok güzel ya.
Harika.
Şimdi bunu da çarptım. Rakamlar güzel.
Hadi bakalım.
Yani 3'ü verdin, 4'ü de ver yani.
Makine güzel ya. Gerçekten. Aa.
Belli etti ama ya. Çok
Neyse.
Evet.
dağınık ama.
Buralarda takıldı. Vallahi.
Sınırımız belli. Ya kıracağız onu. 600'leri geçeceğiz ya 400 artık bırakacağız.
<clears throat> Evet evet, aynen öyle.
Ah.
Çünkü bunun hep yukarısı yok yani.
Aynen.
Tabii canım, tabii ki.
Belli bir şeyden sonra cebine koymazsan o sıkıntı olur.
Ama az öncekini çarpsaydık 500 rahat geçerdik.
Tabii.
Rakamlar güzeldi.
İlk videomuz 18 küsür dakika. İkinci videomuzda 17 dakikayı buldu. 18'i bulacak herhalde bu da.
Hadi güzel.
He şöyle.
Harika, 25 bin.
25 bin.
Çok güzel ya.
Minörü bulduk işte. Minör dedik.
Evet, çok güzel be. Güzel güzel.
3000. 30 bin. Kaç o ya?
Ben öyle söylüyorum. Rakam gözükecek anlaşılıyor.
İşte aynen işte.
Güzel.
Rakamlara bak. <laughs> 25, 35, 40 bin.
Çoğunlukla güzel açtı zaten. 25 binler minörler.
Evet, şimdi son bir tane çan yakalıyoruz. Yayını kapatıyoruz.
Yoksa uzun sürecek. <laughs>
İşimiz var burada.
Şimdi dedim lafa geldik ya. İlk buraya geldiğimizde Haydar Bey demişti. Hani senin o lafını söyleyelim. Ayak bayak pırasa sapı değil.
Aynen öyle.
Valla geldik ayağı gördük yani. Ayak mayak hikaye. 100 bin lirayı yedik. Hiçbir şey vermedi. İkinci de tuttu.
Ben dedim zaten eşime, Bülent Bey'in şansına güveniyorum. Müsaitse onunla bir oyun oynayalım. Haksız çıkmadı. Final çanımız güzel olsun hadi.
Evet, final çanı. Ne heyecanlı oynuyor burada delikanlı.
Gelseydi ya.
Efendim? Var.
Basın üstüne.
Şimdi rakamın üstüne basın. Oynadığınız rakamın üzerine basın. Evet, basın oraya. Tamam, şimdi TL olarak görüyorsunuz.
İçine de veriyor güzel değil mi?
Eyvallah.
Çok ufak.
Güzel attı. Benim sonlar meşhurdu. Şimdi atmaz matmaz bu. Ben 470'te ben bırakayım. Benim sonlar çünkü atmıyor o zaman, öyle dediğim zaman. Bayağı geç attığını çok gördüm.
Hadi kastı mı?
Ya işte.
Kastı mı kasıyor.
Şu görüntünün güzelliğine bak ya.
Sona da koysak 20-30 alırdık.
Bari şunu 500'e tamamlayalım ya.
Evet. Hadi 500'ü görelim artık.
Evet, 480'e çıktım ben.
500'ü görelim öyle kapatın.
480 ve 500'ü göre yani 480 değil de öyle kademe kademe çıkartsın bari onu.
Aa.
Bak ya. Evet, benden buraya kadar şansınız bol olsun.
Çok teşekkürler.
Zaten arka tarafta oturacağım büyük bir ihtimalle. Gözüm makinede olacak. Siz de yani 400'de değil de bence 450'de falan da siz.
Güzel bir şey olursa biz de haber veririz. Tabii tabii. Yükselti abi.
Siz de rakamı yükseltin yani.
Aynen.
400 çekmeyin yani.
Sınırımız çok güzel olsun.